Merhaba, dokuz Temmuz Salı, iki bin yirmi dört, yirmi bir kırk beş. Bugün podcast'im Alg'ın ilk bölümünü, ilk tanıtım bölümünü çekiyoruz. Bugün hem benimle hem de Alg'la tanışacaksınız. Ve ben size algı kullanırken edebiyatın vazgeçilmesi beş N bir K'den yararlanacağım. Değişik bir cümle olmuş olabilir. Evet, e, öncelikle benden başlayalım. Yani beş N bir K'deki kimden? Ben Alkım Marziye, e, on sekiz yaşındayım. Konya'da şu an yaşamımı <laughs> idame ettiriyorum. Yani doğma Konya, yatılı okul serüvenim var aslında altı yıl. O yüzden böyle hani doğma büyüme Konya derken biraz böyle duraksıyorum. Ee, iki bin on dördün sonunda Aralık ayında babamı kaybettim ve babamı kaybettikten bir yıl sonra okuluma gelen Darüşşafaka sınavı davetiyesiyle Darüşşafaka sınavına girdim ve aslında beşinci sınıfı ortaokulu İstanbul'da yatılı bir şekilde başladım. Ee, Darüşşafaka Lisesi'nden <laughs> mezun olacağıma çok eminken olamadım. Yani sonuçta ben değişiyorum, gelişiyorum ve belirli akademik sıkıntılarımdan mütevellit olamadım. onuncu sınıfın sonunda, yani on birinci sınıfa Konya'da başladım. Ve onuncu sınıfın son bir ayı yani Konya'daydım. <coughs> Ee, böyle. Ya o yüzden İstanbul'da da yaşadım altı yıl ve çok kritik bir altı yıl. Yani on bir yaşımdan on yedi yaşına kadar geliştiğin, ergenliğini geçirdiğim bir yıl. Ee, şu an hayatımın çok karman çorman bir dönemindeyim. Çünkü Y K S <laughs> sonuçlarını bekliyorum. Y K S sonuçları beni geriyor. Sonrasında olacaklar da geriyor. Yani, e, sekizinci sınıftan beri hayalim olan okulun bursluluk sınavına başvurdum. Bursluluk sınavı değil, hayır, salak. E, <laughs> bursiyerliğine başvurdum. Ee, bilmiyorum, normalde rahat rahat söylerdim ama şimdi olmazsa diye çok korkuyorum. Gerek, yani çok korkuyorum, o yüzden söylemeyeceğim. <laughs> Olursa söylerim. Ee, o yüzden gerginim. Yani şu an hayatım bir yere gidiyor, gidecek ve ben sadece on yedi Temmuz'u <laughs> bekliyorum. Ee, aslında bu podcast'i, bu podcast'in böyle çok spesifik bir konusu olmayacak. Genel olarak bence benim kanaatimce <laughs> benim anksiyetemi ve spontane konuşma, e, şey problemimi Çünkü konuşamıyorum. Şekila. Bu podcast'te çok spesifik bir içerik olmayacak. Genel olarak benim beynimden çıkan her şey. Ee, ilgi alanlarım doğrultusunda mesela felsefe alanında öğrendiğim ya da e, felsefi alanda görüşlerim. Hangi filozoflar benim görüşüme yakın, hangileri değil. Edebiyat alanında olabilir. Ee, ve aslında istediğim voleybol maçı yorumlamak çok istiyorum. Özellikle derbileri sezon başlayınca. Ama ondan öncesinde zaten olimpiyatlar var. Yani tamamen ilgilerimden oluşan, benim anksiyete sürecimden ve on sekiz yıllık minicik yaşamımda yaptığım birkaç şeyden. Mesela ebeveyn kaybı üzerinden konuşmak, Darüşşafaka hakkında konuşmak. Eğer istediğim bursiyerlik olursa aa, onun hakkında konuşmak olabilir. Bu podcast'te böyle şeyler olacak. Yani odamda oturup çekeceğim ve eğer olursa yurdumda. Yani hayatım kayıp gidiyor ve ben bakıyorum. Anksiyetik bir insanım. Bundan sanırım <laughs> çokça bahsettim. Maalesef yani. Yarın psikiyatri randevum var hatta. Ve bu doktorla ilk görüşmem, ilk tanışmam olacak. Çünkü reşit oldum <laughs> o arada ve doktorumu değiştirmem gerekti. Üzücü. Ee, biraz da algıdan bahsedelim. Bu biyolojideki alg değil. Bu alg <laughs> kelimesinin aslında geliş yeri Küçük İskender. Küçük İskender'in Dedem Beni Korkuttu Hikayeleri adlı şiir kitabındaki minicik bir bölüm. Burada algden genel olarak şöyle bahsediyor. Ödevi yalnızca ağlamak ve acı çekmekti. Gözyaşı torbacıklarının iri olması bu varsayımı destekliyordu. Yokluk ile varlık arasındaki labirent köprü, labirent köprünün altındaki azgın nehirde doğmuştu. Bez bebeğin ölümünü izleyen hafta, algın da yavaş yavaş biyoritmik yapısını koruyan bir plazmaya dönüştüğü yetkilerce gözlemlendi. Fakat sıvı ağlamasını sonsuza dek sürdürdü. Yani biyolojik olarak, spesifik olarak algıyla benzemiyor aslında. Ee, Küçük İskender'in çok yaptığı bir şey bu. Ses teş kelimeler üretiyor. Yani mesela The Sun, güneş. Gerçekten The Sun yazdığı için söylüyorum bu arada. <laughs> Ve kafasında güneşi yorumluyor ama evrensel an, o temel anlamındaki güneşe de baz alıyor. Yani Küçük İskender Üstad. Ve ben de ondan esinlendim. Yani özellikle <laughs> tek ödevi ağlamak ve acı çekmekti. Şu sıralar biraz beni özetliyor ve genel hayatımda beni özetliyor. Yani çok optimist, çok neşe dolu bir insan olmadım hiçbir zaman. Karakteristik olarak yani. Ee, böyle bu podcast aslında böyle geçen yıl yine bu zamanlar bir aklıma geldi ama hiç yapabileceğimi düşünmüyordum. Hiç yani çok ütopik bir ütopik bir hayaldi benim için. Ama bu yıl bir deli cesaretiyle dedim yapayım, hem anksiyeteme, anksiyeteme iyi gelir. Geçen yıl bu zamanlar zaten daha yeni konulmuştu tanım. Evet. Çünkü tanım konulunca fark ettim ben. Yani bunlar beni tanımlayan, beni ben yapan şeyler değil ve ben bazı sıkıntılarımı iyileştirebilirim yani. Kendi başıma kafede yemek <laughs> yiyebilirim gibi. Yani ama nasip falan yani. Biraz da on ikinci sınıf olacağım, ders çalışmam lazım kısmından mütevellit başlamadım. Bir de gerçekten hiç yapabileceğim bir şey gibi gelmiyordu. Sanırım hiç o kadar güçlü değildim yani. Oh. <laughs> Heyecan. Yani şu an odamda oturmuş çekiyorum bu ses kaydını. Bu podcast'i. <laughs> Ve bir sürü şaibe, bir sürü hata var yani. Ve kesmeyi düşünmüyorum bu arada. Editle çok uğraşmak istemiyorum. Hayır, uğraşmak istemiyorum demeyelim de doğal olsun istiyorum diyelim. Evet, öyle diyelim. Ee, ve umarım ileride de hayalini kurduğum o okulun yurdunda çekerim yani. Çekmek, kaydederim. Hı, doğru kelime. <laughs> Kaydederim. Çok istiyorum. Ve bu arada umarım ses kalitesi iyidir yani. Çünkü <laughs> telefondan çekiyorum. Çekiyorum diyorum hala. Telefondan kaydediyorum. Yani profesyonel hiçbir şeyim yok. Hatta önüm darmadağın, çilekli bir post-it var. Minik notlarımı aldım. Minik bir defter var ve defterin kapağında Stay Creative yazıyor. Yani zaten bu benim tüm projelerimde kullandığım defter. Ve ben paylaşmaya, paylaşmanın beni iyileştirdiğine çok inanıyorum.
Yani ben paylaştıkça iyileşiyorum. Ve bu hep dürtüm oldu. Yani gerçekten işte yani başıma müthiş bir şey mi geldi? Herkes, ben aşık mı oldum? Ben birinden mi hoşlandım? Bunu herkes duymalı, herkes bilmeli, herkes ortak olmalı. Ya da ben bir şey mi sinirlendim? Bu niye böyle mi dedim? Herkese bağırmalı, haykırmalıyım bunu. Yani bu hep düsturum oldu. Ve yani yazı yoluyla yapıyorum. Daha da seviyorum ama podcast'te biraz değişiklik olsun. Biraz daha yani edebiyattan uzak. Çünkü şimdi edebi deyince de iddialı olacak. Ya tamam, biraz iddialı olayım. Yani şiirlerimde falan yapıyorum. Şiir kadar edebi olmasın, daha samimi olsun. Bir de biraz konuşmayı öğrenmem lazım. Plansız konuşmayı yani. Çünkü insanlar bir şey soruyor ciddi ortamlarda da olsa. Ben şey diyorum, ya bir on beş dakika müsaade eder misiniz yazayım. Ya öyle bir şey yok, anladın mı yani? Çok saçma. Konuşmayı öğrenmen lazım. Sen on sekiz yaşındasın. Geçen bir ortamda bunu söyledim mi hatırlamıyorum. Görevimi yanlış söyledim. Yani çok komikti. Anksiyeteden dolayı. Bu otuz beşinci kaydım falan. Şu an saat ona beş var. Ve ben bir yarım saattir çekmeye uğraşıyorum. <laughs> O yüzden dedim mi demedim mi hatırlamıyorum. Böyle genel olarak e, Alg, Alg ve ben. Ya ben kendime Alg demeye çok zorladım. Sonra kitabı tekrar okuyunca fark ettim ki Küçük İskender de Alg demiyor, Alg diyor. Yani Alg normaliymiş. <laughs> Böyle çok <laughs> yani zorla Alg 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 dedikten sonra komik oldu biraz. Böyle yani bu yolculuk için heyecanlıyım. Ne olur ne olunmaz bilmez, bilinmez. Zamanı konusunda da biraz gerginim çünkü yani gerginim genel. Çünkü gerçekten berbat bir zaman dilimi. Yani dünyanın sonuna doğmuşum gibi bir noktada değil benim özelimde. Böyle Y K S'ye girdim, çıktım. Sonuçların beklenmesine çok az kaldı ve ben Temmuz'a girdiğimden beri her gün Ö S Y M'yi ve haberleri kontrol ediyorum. Yani daha on yedi Temmuz dediler. Ama asla <laughs> yılmıyorum. Genel olarak böyle anksiyete dolu bir dönemdeyim. Ben normalde çok sosyal değilim. Evi de çok sevmem. Ee, ve yakın arkadaşım, Konya'daki hatta tek yakın arkadaşımla <laughs> neredeyse her gün görüşüp dışarı çıkıyorum. Param da bitti bu arada. Maksat kafam dağılsın çünkü evde çok durunca kendimi ya böyle delice projeler yaparken buluyorum ya da yatağıma yatmış tavanı izlerken. <clears throat> Ve ben ikisini de istemiyorum. Ben şu an öksürmek de istemiyorum, yeter.
Böyle. Aslında güzel ilerliyor şu an. Düşündüğümden daha iyi konuşma konusunda. Evet ama karşımda insan olmadığı için de olabilir. Bir de kedim rahatsız oluyor sesimden. Uyumak istiyor sanırım. Aa, kıyamam. Gece o beni uyutmadı. Biraz da ben onu uyutmayabilirim bence. Biraz enerjik bir kedim var. Kendisi dört aylık, adı Lila. Adını ben koymadım. Bence de çok komik ve çirkin bir isim ama annem koydu. Böyle. Şu an bir evde dört kişiyiz. İkiz kardeşlerim var. Yani şu an hatta evde annem de yok. İkizler var. Evet, sadece onlar var. Şu an kendi kendime konuştuğumu düşünüyor olabilirler ama çok yadırgamazlar. Onlar hep öyle düşünüyor. Çünkü ben cidden konuşuyorum. Yani insan olmasa da konuşuyorum. Hatta insan olmayınca daha çok konuşuyorum şu andaki gibi. Algı beş N bir K konseptine uyarlayarak tanıttım. <laughs> Kelime bulmakla çok zorlanıyorum. Konuşmak yazmaya hiç benzemiyor. Ee, ne, nerede, ne zaman, niçin, nasıl, kim? Algı ne? Alg, ödevi yalnızca ağlamak ve acı çekmek olan bir yaratık. Yeni evrimleşmeye başlayan ve labirent köprünün altında plazma şeklinde oluşmuş bir yaratık. Ne zaman? Değil. Ne zaman? Aslında geçen yıl olmalıydı ama nasip bugüneymiş. Nasip çok komik bir böyle kelime bence, o yüzden sürekli vurguluyorum. Nasip beni hep güldürüyor. Konyalı olduğum için sanırım. Nerede? Yani ev odamda. Ev odam çok saçma oldu. Bireysel, kişisel odam, odamda. Ve umarım sonrasında İstanbul'daki yurdumda umarım. Niçin? Konuşmayı öğrenmek, anksiyetemi yenmek ve dürtümü devam ettirmek için. Dürtümü işe yarar bir hale getirmek için. Nasıl? Dümdüz telefon yazmışım. Çok açıklayıcı. Telefonda dümdüz kaydediyorum. Kim? Alkım Marziye. Evet, bugün Alkım Marziye'yi dinlediniz. Umarım sevmişsinizdir beni. <clears throat> Umarım sevmişsinizdir beni. Ben kendimi şu zamana kadar seviyorum. Yani podcast'i dinleyecek, dinlersem kesin yüklemem. O yüzden dinlemeyeceğim. Editle de çok uğraşmayacağım arkadaşlar. Çünkü samimi olsun diye çektik. Hatta birkaç kez böldüm yanlış söylediğim için bir şeyleri. Onu bile yapmamalıydım bence. Şu an pişmanım yani. Çünkü karşılıklı konuşmamı geliştirmek için yaptığım bir şeyi editlemek çok saçma ve ben kestim birkaç kez. Yani şu an çok saçma geliyor. Mesela burayı da kesmeyeceğim. Bilinç akışı mı bilinç akışı.
Ben çok bilinç akışı konuşuyorum bu arada. Evet, sonraki bölümlerimizde, konseptlerimizde görüşmek üzere. Aa! Ve umarım sonraki bölümlerden birinde buraya gelip ben bursiyerliği aldım diye çığlık atarak başlarım. Çığlık atmam. Ama umarım öyle başlarım. Görüşmek üzere.